N T V Spor ekibi olarak Arda Turan'ın takibimiz devam ediyor. Bu defa kendisi bizim için sınırlarımızı biraz daha genişletti ve de kendisi bizleri evinde ağırlayacak. Şimdi kapısını çalıyoruz. Merhaba. <laughs>
Artık yaşımda aymıyorsunuz abi.
Biraz daha bu defa seni zorlayalım dedik.
Hoş geldiniz. Buyurun bakalım.
Evet, güle güle otur. Ee, bizim için şöyle kısa bir tur yapalım mı?
Kısa bir tur yapalım o zaman.
Burada da galiba ünlü komşuların da var Arda galiba, değil mi? Buradan evleri gözüküyor mu?
Varmış da daha göremedik. <laughs> Öyle işte ya, Allah bugünlerimizi aratmasın yani. Sonuçta biz Bayrampaşa'da yetmiş metrekare bir evde oturuyorduk. Şimdi çok şükür ki böyle bir yaşama sahibiz. İnşallah hayat boyu böyle bir standartta devam ederiz. İyi çalışıp ülkemize iyi hizmet edip. İşte zaten evimiz bu kadar ya aslında. <laughs> Bir salonu var. Burası var. Burada mutfağımız var.
Mutfak biraz dağınık galiba şu anda. <laughs>
Ee, abla dün izinliydi, çalışan ablamız. Oyun odamız var. Buralarda da yatak odaları var.
Evet, burada PlayStation görüyorum. Orada iddialı mıyız?
İyiydi. E işte ya fena değil. Dün oynamışlar gerçi çocuklar. Nerede bizim çocuklar? Misafirlerimiz var. <laughs> Misafirler de tek tek çıkıyor.
Arda evinde dinlenmek istediğinde bunu aslında aktif olarak da gerçekleştirebilir. Zira isterse havuzda voleybol oynayabilir. Arkamda görmüş olduğunuz geniş alanda ayak tenisi maçı ya da minyatür kale maçıyla tabii ki misafirleriyle keyifli dakikalarda geçirebileceği bir evi var. dört yıllık Madrid macerası boyunca Arda Turan Madrid'in en lüks sitelerinden bir tanesinde yaşayacak. Zira en yakın komşularından iki tanesi ise Jose Mourinho ve de Cristiano Ronaldo.